Kim o?
Yarı geldi. İşte
Bayramınız mübarek olsun.
Yapılması gerekenler.
Sağ ol, senin de mübarek olsun.
Kapıyı açmayacak mısınız?
Ama geçmiş olsun.
Of. İlla ayağa kaldıracaksınız beni.
Efendim bayramınız mübarek olsun.
Oğlum sizin de dedim ya.
Abi ama bayramını kutladık.
E tamam çocuğum, bayramımı kutladın. E gidin o zaman, ne bekliyorsunuz?
Abi çocuklara bir şey vermek adettendir ya.
Biz o adeti kullanmıyoruz maalesef.
Bayramınız mübarek olsun maskeli abi.
Oha, ne yapıyorsun oğlum sen? Hacı bu parayı onlara vereceğine bana versen daha çok sevaba girersin.
Kurbanlıkların kesilmesinin